Bu videomuzda YEMEKPRO'da otomatik depodan çıkışı, maliyet yapmayı göreceğiz. Ayrıca mevcutlarımızı nasıl listeleyeceğiz, görüntüleyeceğiz, bunu göreceğiz. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. YEMEKPRO'da maliyet yapabilmek için, depodan ürünlerimizi otomatik düşüş yapabilmek için üretim menüsünü tıklıyoruz. Hemen altında açılır menüde üretim menüyü tıklıyoruz. Burada otomatik depodan çıkış diye bir menümüz var. Burada iki seçeneğimiz var. Maliyetli çıkış yapabiliyoruz depomuzdan ve maliyetsiz çıkış yapabiliyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. İki seçeneği de beraber deneyelim. Daha sonra da mevcutlar kısmını kontrol edeceğiz. Çünkü bu da depodan çıkışlarla ilgili bir kısım. Onu da kontrol etmiş olacağız. En başta maliyetsiz çıkışa bakalım isterseniz. Maliyetsiz çıkış basit. Mesela ayın 18'i şu an yeni bir sekmede üretimi açalım. Ayın 18'inde benim menümde ne tanımlıysa ve mevcutum kaç kişi üzerindense bu hesaplanıyor ve bir maliyet yapmıyor. Ben ayın 18'inde iki tane menüm varmış. Şu an burada demo menüdeyim gördüğünüz gibi. Diğerinde zaten fazla bir menü yoktu. 18'ini listele dediğim anda bakın bir liste geliyor karşıma. Bu benim depodan düşeceğim miktarlar. Yani çıkış yapacağım. Üstteki ürünleri stoktan düş veya alttaki ürünleri stoktan düş. Bu butondan herhangi birini tıkladığınız zaman, şu an tıkladım. Bakın 33 ürün depodan çıktı. Şu an depodan çıkışımızı yaptık. Ama bu maliyetsiz çıkışı yaparken mevcutlarımı ve birim fiyatlarımı hepsini sıfır olarak kaydetti. Çünkü bir maliyet yapmadık biz burada. Hatta kontrol edelim. Şöyle mevcutları tıklayalım. Ayın 18'ine çıkış yaptığımız için şimdi burada bir mevcut görünmesi lazım. Bakın hepsi sıfır görünüyor. Çünkü neden? Biz maliyetsiz bir çıkış yaptık. Mevcutlarımızı da bunun için kaydetmedik. Maliyetli çıkış yapma kısmımız bir üstündeki menü. Depo çıkış maliyetli kısmımız. Biz şimdi 18'ine çıkış yaptığımız için 18'inde çıkış kısmı kapandı. Biz 19 üzerinden gideceğiz ama maliyetli çıkış yapacaksanız bu kısım sözleşmeli bir iş yapıyorsanız, yani diyelim ki ihaleyle bir işi aldınız, sabah öğününün fiyatı belli, öğlen öğününün fiyatı belli ve akşam öğününün fiyatı belli. Yani sözleşme dahilinde bir iş yapıyoruz. Bu maliyetin amacı, buradaki maliyet size sözleşmede anlaştığınız fiyata göre sizin kar veya zarar yaptığınızı söyler size ve sizi bu şekilde takip eder. Mesela bir kişi için atıyorum diyelim ki 300 TL'ye anlaştınız.
Yani sizin sözleşmeniz bu şekilde ihale. Program sizin 300 TL'ye göre bugünkü maliyetiniz neydi? Kârda mısınız, zararda mısınız? Bunu söyler. Yani taşımalı yemek yapıyorsanız, birden fazla müşteriniz varsa ve mutfakta bu menüyü farklı farklı firmalara dağıtıyorsanız ve hepsiyle anlaşma fiyatınız farklıysa gibi bir durumunuz varsa bu maliyet kısmı sizin işinize yaramaz. Burada diyelim ki bir hastaneyle anlaştınız, hastanenin yemeğini veriyorsunuz. Bir okulla anlaştınız, okulun yemeğini veriyorsunuz. Yani fiyatınız sabit sözleşmeye göre. Bu durumda bu maliyet sizin işinize yarar. Maliyete başlamadan önce ilk bu sayfayı açtığınızda bakın bu altta ayarlar diye bir buton var. Gri buton. Buradan ayarları girmemiz gerekiyor. Bir kontrol edelim hangi ayarlara ihtiyacımız varmış bizim. En başta bunu ayarlayalım beraber. Burada maliyeti yapılacak menüyü seçin diyor. Burada tek menü veya iki menü, her menü için farklı fiyata anlaşmış olabilirsiniz. Aynı fiyata anlaştıysanız da aynı fiyatı gireceksiniz zaten. Ben demo menü için bir sözleşme yapacağım. Şimdi bakın burada sözleşme ayarları diye bir başlığımız var. Burada sabah öğün tutarı, yani sözleşmede sabah öğününde bir yemek veriyorsanız kaç paraya anlaştınız, ne kadar anlaştınız bunu girmeniz gerekiyor. Öğlen öğün tutarını yine girmeniz gerekiyor. Akşam öğün tutarını aynı şekilde girmeniz gerekiyor. Sisteme bunu tanımlamanız gerekiyor. Burada diyelim ki sadece öğlen için anlaştıysanız öğlen öğünü sabahla akşamı sıfır yapabilirsiniz. Zaten menünüzde de sabah ve akşam öğünü için bir yemek tanımlı olmayacağı için herhangi bir problem çıkmaz. İkinci kısma geliyoruz. Burada personel ayarlarımız var. Şimdi burada personel yemeği gider olarak hesaplansın mı kısmı var. Şimdi sizin orada çalışan personeliniz, yani yemeği dağıtan, yemeği pişiren personeliniz sizin pişirdiğiniz menüden yemek yiyor mu? Yani öğlen yemeği hakkı oluyor yasal olarak. Günde bir öğün yemek yemesi gerekiyor. Bu yemeği sizin pişirdiğiniz yemekten yiyor mu? Eğer yiyorsa evet'i seçeceğiz. Ve burada şu da var. Menüyü tanımlarken de şöyle göstereyim. Bir saniye. Hemen menü kısmına geçelim. Burada şöyle düşünün. Sabah menüsü aslında siz 200 kişiye yemek veriyorsunuz. 50 tane de sizin personeliniz varsa 250 yapacaksınız. Yani personel için de bir erzak çıkıyoruz ya depodan, yemeğin pişip de personelin yemesi için. Eğer personeliniz yemek yiyorsa sizin pişirdiğiniz yemekten ve bunu da gider olarak hesaplıyorsanız burada mevcutun üzerine, yani normal kişi sayısı üzerine sizin personelinizi de eklemeniz gerekiyor maliyet yaparken. 250 kişiye yemek pişiriyorsunuz, 20 de personeliniz var diye düşünün. O zaman sabah öğününü 270 yapacaksınız. Çünkü siz 270 kişilik erzak çıkardınız. 20'sini de sizin personeliniz yedi. 20 kişi de sizin personelinizde.
Burayı seçtik. Hayırsa zaten orada az önce gösterdiğim menüde bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece üretim yaptığınız sayıyı ekliyorsunuz. Bir personelin aylık maliyeti. Bu kısımda sizin personelinizin işçiliğini hesaplayabilmesi için sistemin. Burada her personelin maaşı aynı değil. Olmaz zaten. Burada siz maaşları yatıran muhasebecinize soracaksınız. Toplam bordro değeriniz kaçsa, toplam bordro değeriniz atıyorum 100.000 TL. Kaç personel için bu? Atıyorum 5 personel için, 10 personel içinse 100.000 TL bölü 10 yaptığınız zaman bir ortalama maaş bulacaksınız burada. Yani bir personelin aylık size maliyeti bu oluyor. Buraya da o miktarı girmeniz gerekiyor. Yani toplam bordro tutarınız, sigortanız da dahil hesaplamak istiyorsanız sigortalar dahil veya hariç, bu sizin muhasebeciniz, sizin bileceğiniz durum. Fiyatı belirliyorsunuz. Yani toplam bordro bölü personel sayınız. Kaç kişiye bu parayı veriyorsunuz? Bir personelin bir aylık maliyeti, yani aylık maaşını da buraya tanımlıyoruz. Burayı tanımladıktan sonra maliyette hal ve ekmek ayarlarımız var. Hal ve ekmek ayarlarımız tek fiyat anlaşmalı mı? Yani hal ve ekmeği ayrı tutuyorsanız sistemden, şöyle düşünün. Bazen halde şöyle bir anlaşma olabiliyor. Kişi başı fiyatla anlaşılıyor. Ne ürün getirirse getirsin halci diyor ki ben kişi başı şu kadar fiyat alırım gibi bir olay varsa sizin anlaşmanızda, yani tek bir fiyat üzerinden anlaştıysanız bu kısmı evet yapmanız gerekiyor. Buraya evet yaptıktan sonra halin birim fiyatı, yani kişi başı ne kadar fiyata anlaştıysanız hali buraya girmeniz gerekiyor. Ekmeğinde kilogram fiyatı. Yani ekmekçiyle, yani diyelim ki siz dışarıdan bir ekmek hizmeti alıyorsunuz. Bir fırın pişiriyor size ekmeğinizi. Siz burada kilo fiyatını belirliyorsunuz. Mesela kilosunu kaç paraya anlaştıysanız tek bir fiyatı varsa buraya belirliyorsunuz. Bu ne oluyor? Sizin hali de tabii bu hal tek birim fiyatıysa sizin depo ürün ekle düzenle kısmından stoklamamanız lazım. Yani stoklanan üründe hayır demeniz lazım hali. Çünkü listeye, maliyet listesine dahil etmemesi lazım. Hali ayrı hesaplayacak. Ekmek birim fiyatı da aynı şekilde birim fiyatını gireceksiniz. Şöyle düşünün, diyelim ki biz halin fiyatını tek fiyatla anlaşmadım ama ekmeğin fiyatını tek fiyatla anlaştım diyelim. O zaman da şöyle bir senaryo var. Yani bu halle ekmeğin fiyatını ayırmak için eğer hali ayırmadıysak halin birim fiyatı 0. Çünkü ben halde tek bir fiyata anlaşmadım ama ekmeğin birim fiyatı atıyorum 25 lira kilosunu anlaştım. Bu şekilde kaydettiğiniz zaman depo ürün ekle düzenle kısmından, yani şöyle açayım beraber bakalım. Burada depoda mıyım? Değilim.
Şurada depo ürün ekle düzenle kısmında açıklamıştım. Kullanılan ürünleri stok listesine ekle diye bir kısım var. Şunu silelim şu kareyi. Burada hepsini evet yapacağız. Depolama listemize gelecek şuraya. Burada da hepsinin yani halin birim fiyatını gireceğiz. Havucun, domatesin artık ne alıyorsanız. Günlük gelen kısmı faturanızı da giriş çıkış hareket ekleden halden gelen faturanızı giriş yapacaksınız. Sebzeyi aldığınız tedarikçinin yani sebze meyveyi. Daha sonra da çıkış yapacaksınız. Listelenecek. Yani halin fiyatını yine liste içerisinde sebze meyveyi fiyatlandırmış olacak. Bu bizim tek fiyata anlaşmadıysak. Bu kısmın takibi biraz zor oluyor. Neden zor oluyor? Çünkü bu sebze meyve fiyatı bu aralar sürekli değişiyor. Günlük değişiyor. Bunu da maliyeti yapmadan önce en önce depo ürün ekle düzenle kısmına gelip artık o günün fiyatı neyse ne kadardan aldıysanız veya depoya giriş yaparken de birim fiyatını güncelle deyip sürekli fiyatlarını güncel tutmanız lazım ki doğru bir hesaplama alabilirsiniz. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Hal birim fiyatım 0, ekmek birim fiyatım 25. Yine dediğim gibi eğer ekmeği de tek bir fiyatla anlaşmadıysanız, yani belli değilse ne olacağı, o zaman bu kısmı hayır yapıyorsunuz. Ondan sonra yemek olarak da ekmek ekliyorsunuz kişi başı gram olarak ve ekmeğin de fiyatını belirliyorsunuz doğal olarak. Kişi başı depodan maliyet yaparken de size ekmeğin fiyatını da belirliyor. Şu an durum biraz karıştı gibi bunu anlatırken. Bir maliyet yapmaya çalışalım. Anlatmak istediğimi daha net gösterebileceğim sanırım size. Ayın 18'inde maliyet yapmıştım. 19'una geldim. Bir menü seçtim. Demo menü için çıkış yapacağım. Şimdi şu kısım ana menü kişi sayısı diyor. Şimdi hani biz nasıl anlatayım? Bizim hani menüye sayı belirlemiştik ya şu kısmına. Şurayı ben açayım üretimde. Buraya hani demiştim ya personel eğer dahilse, personel yemek yiyorsa buraya dahil etmemiz gerekiyor gibi. Şimdi diyelim ki 19'unda kaçmış? 250, 350, 450'ymiş benim sayım. Bunları 50'leri personel olarak düşünün. O zaman benim şu kısımdaki ana menü kişi sayım benim 200, 300 ve 400. Çünkü 50 kişim benim personelim. İkinci menü kişi sayım şu kısımda düzenle kısmında, menüyü düzenle kısmında altta ekstra yemek veriyorduk ya. Şöyle göstereyim. Bu kareler burada kaldı ama şu kısım. Eğer burada şu kare olarak burayı da çizeyim. Şu kısımda bir yemek verdiyseniz bunu da sonuçta maliyette hesaplamanız gerekiyor. Bunu girmeniz gerekiyor. Sabah hiçbir şey yokmuş 0. Öğlen hiçbir şey yokmuş 0.
Akşam 100 kişi var. Şimdi siz bundan bir ödeme alacaksanız eğer bunu gider olarak göstermeyeceğiniz için 100 yazmanız gerekiyor. Ama bu kuru üzüm fındık yemeği için eğer bir ödeme almıyorsak zaten onu görmeyeceğiz. Gider olarak gidecek bizden, sıfır gireceğiz. Ama kafanız karışmasın diye en başta şöyle yapalım. Gelelim başa şuraya. İkinci menüm sıfırdı, sıfırdı ve 100 kişilik kuru üzüm fındığım vardı benim burada. Onu verdim. Bakın burada personel sayısı diyor. Şimdi bugün için çalışan personel sayım. Burada da şöyle bir durum var. İnce hesap kısmını düşünürsek menü kısmına geldiğimiz zaman burada 50 kişi tamam benim çalışanım var ama benim toplam 50, 50, 50 dersem 150, atıyorum 200 çalışanım var. Ama günlük 150 çalışanım hazırda bekliyor. Yani bir kısmı yıllık izinde, bir kısmı haftalık izinde gibi durumlar olabilir. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunu da maliyete dahil etmeniz lazım. Çünkü sizin işçilik gideriniz aylık toplam çalıştırdığınız personele göre oluyor. Yani burada yemek yiyen personele göre değil. Şu an 150 personelim hazır ama ben sonuçta ay sonunda 200 personele maaş ödüyorum. Bu döngü sürekli gidiyor. Onun için ben 50-50 giriyorum. Aslında bu doğru değil. Diyelim ki 50 değil de şöyle yapın. 75, 75, 75 diyelim mesela. Çünkü burada 50 kişi yemek yiyor ama aslında fazlası var bende. Bu personeli sizin personel kısmı ile ilgilenen kişinin sabah, öğlen ve akşam da çalışacak kişileri dengeli olarak bölmesi gerekiyor maliyeti yapabilmemiz için. Bakın hal ve mevcut kısmı sıfır, burada kapalı yaptığımız için, hayır dediğimiz için şu an sıfır olarak kapalı geldi. Eğer evet deseydik açık olacaktı. Halin mevcutunu hangi mevcut üzerinden anlaştıysanız, mesela bu 3 öğünün ortalamasıyla anlaştıysanız bu mevcutu girecektiniz gibi bir durumu olacaktı. Ekmeğin kilosu da bugün için kaç kilo ekmek aldıysanız, ne kadar ekmek yedirdiyseniz bunu girmeniz gerekecekti. Ama ben hayır dediğim için bunlara normalde benim bu alttaki listede listelenmesi, maliyetlendirilmesi gerekiyor. Şu alttaki mavi butondan mevcutları kaydet ve listele dediğim anda şu an bir birim fiyatı tanımlı olmadığı için karşıma bir ekran geliyor. Bu ekranı okuyalım şimdi. Ana menüde girdiğimiz kişi sayılarımız burada. İkinci menü, yani o ekstra için girdiğimiz kişi sayılarımız. Personel sayımız burada. Bakın ürün liste mevcutu burada. Yani bu ürün liste mevcutumuz da bizim şurada 200 kişimiz vardı sabah. 50'de personelimiz vardı ya hani. 250 kişi. Yani bu menüde tanımladığımız mevcut. Yani bu kadar üzerinden şu alttaki liste hesaplanmış. Onu söylüyor bize. Hesaplanan mevcutta bakın bu maliyet yapılacak olan mevcutumuzda şu an personelimiz gider olarak görünmediği için buradakinin aynısı. Ana menü kişi sayısı, yani şu kısım. Tarihimiz ve hangi menüde işlem yaptığımız bu üst kısmımız bu şekilde.
Burada maliyetlerimiz var. Bakın sabah öğünü için şurası komple sabahtaki gıda maliyetimiz. Yani bizim çiğ verdiğimiz malzememizin maliyeti, sarf maliyetimiz. Eğer o kısma sabah plastik bardak verdiysek, kase verdiysek, bunu kaydetmişsek menümüze onun maliyeti ve sabah öğünümüzün toplam maliyeti bu. Yani gıda sarf olarak ayırıyor. En altında da toplam maliyeti. Öğlen öğünü için burada, akşam öğünü için burada bir maliyetlendirme yapıyor bize. Bizim personele girdiğimiz maaş miktarına göre de burada işçilik maliyetimizi hesaplıyor. Sabah öğünündeki, öğlen ve akşam öğünündeki kar veya zararı hesaplıyor. Yani bu sizin sözleşmede anlaştığınız fiyata göre kar mı yapmışsınız, zarar mı yapmışsınız öğün öğün ayırıyor. Şimdi bakın mesela burada bir maliyet varmış, bir fiyat girmişiz akşamda 1.53 diye bir maliyet çıkarmış. Bazı ürünlere fiyat denemiştik çünkü anlatırken demo sistemde. Mesela diyor ki akşam öğünde 765 TL zarardasın diyor şu an bana. Eksideyim. Kullanılan ürünün tutarı. Yani burası çiğ maliyetimiz. Şu alttaki o gün için hesaplanan bütün ürünlerin toplam fiyatı. Toplam gün maliyetimiz, yani bir günlük maliyetimizin neye geldiği. Ekmek ve halit tek fiyatla anlaşmış olsaydık onların tutarını bize söyleyecekti. Ve burada da toplam kar veya zararımızı söylüyor bize. Şu an toplam 765 TL zarardasın diyor. Yani günün sonunda bütün işçilik, hal, ekmek dahil ne yapmışsın? Sen bu anlaştığın fiyata göre kar mı yapmışsın, zarar mı yapmışsın? Bunu söylüyor. Yani aslına bakarsanız günün sonunda sadece bakacağınız kısım şurası. Karda mısınız, zararda mısınız? Bu en alt kısımda size söyleyecek. Burada size anlatmış olduğum bu tek fiyat olan ekmek fiyatı ve hal fiyatını bakın burada sıfır görüyoruz. Neden depoya dahil edip de fiyatlandırmamız lazım demiştim. Çünkü depoya dahil edip fiyatlandırdığımız zaman bakın bu altta kullanılan ürünleri miktarlarını ve fiyatlarını bakın birim fiyat ve tutarı tamamen fiyatlandırıyor. Şimdi benim burada sıfır göründüğüne göre hal fiyatımın benim depolamış görünmem gerekiyor. Mesela domatesi, patatesi, soğanı burada da fiyatlandırıyor olmam lazım ki en azından şurada kullanılan ürün tutarının içerisinde olsun bu ürün. Yani fiyat. Burada yine ekmek aynı şekilde benim ekmek diye bir yemek oluşturup içerisine ekmek diye depoma stok kartı oluşturup günlük kaç gram vereceğim kişi başı sabah öğününde, öğlen öğününde ve akşam öğününde bunu belirtmem gerekiyor ki otomatik depodan çıkış yaparken şurada bir yerde de ekmek yazsın ve ekmeği bana fiyatlandırsın. Bakın mesela patatesi daha önceki videolarda açmıştık deneme için depo stoğuna dahil etmiştik. Bakın patates burada mesela 37,5 kilo kullanmış.
Bugün için. Eğer buna bir birim fiyatı tanımlasaydım ne kadara denk geldiğini bana söyleyecekti bunun toplam fiyatını ve benim maliyetime dahil edecekti bunu. Burası da sizin o gün için, yani ayın kaçıymış bu? 19'u. Ayın 19'unda kullandığınız bütün ürünlerin listesi. Fiyatlandırılıyor mu, fiyatlandırılmıyor mu? Şöyle bir kontrol edersiniz. Fiyatı eksik olan var mı diye. Diyelim ki hepsinin fiyatı tam. Bu üst tarafı kontrol ettiğiniz zaman buradaki bilgilerde, mevcutlarda herhangi birinde bir hata varsa hemen altındaki kırmızı iptal et ve mevcutları düzenle butonunu tıklayıp geri dönüp yeniden işleminizi doğru bir şekilde yaparsınız. Ama her şeyiniz tamamsa, yani baktınız liste tamam, hesaplama, maliyetlendirme tamam. Yine bu yeşil butonu tıklayıp kaydet ve ürünleri stoktan düş diyorum. Şu an sistem ne yaptı? Hem benim maliyetlendirmemi yaptı, hem benim ürünlerimi otomatik olarak depodan düşüşünü yaptı, hem de bu üst kısma girmiş olduğum mevcutlarımı da mevcutlar menüsüne kaydetti. Aylık kaç kişi için yemek verdiğinizi görebilmeniz için tuttuğunuz bir tablo bu mevcutlar kısmı da. Şimdi mesela mevcutları 18 ve 19'u diye listeleyelim. Bakın burada geliyor. Şimdi burada sabah kişi sayısı dediğimiz bizim normal sözleşme dahilinde hizmet verdiğimiz müşteri sayısı. Bakın burada personel mevcutu dediğimiz kısımda sabah per mevcut diye, öğlen per mevcut diye yazıyor. Bu bizim personel mevcutlarımız, öğünlerde çalışılan ve maliyetlendirmede kullanılan sayılar. Yani ben şimdi personel eğer gider olarak kabul etmiş olsaydım burası toplanacaktı. 275 olacaktı. Ama şu an 200, 300, 500, yani tamamen kişilere özel bir yemek vermişim ben burada. Bu altlarında da en alt sütunda da zaten aylık veya yıllık baktığınız zaman toplam kaç kişi, kaç personele yemek yedirmişsiniz gibi bilgileri görebiliyorsunuz. Maliyetlendirme kısmı biraz karışık ama sözleşme dahilinde sözleşmeye göre iş yapanlar biraz daha biliyorlardır bu ekranı. Biraz daha anlaşılır olur onlar için. Sözleşmeye göre iş yapıyorsanız son kez biraz daha basitleştirilmiş halini anlatmaya çalışayım. Çünkü her detayı vermeye çalıştığım zaman konu iyice karışıyor bu maliyet kısmında. Sözleşmeye göre iş yaptıysanız ve maliyet yapmaya çalıştıysanız şöyle anlatayım. Şimdi bu ana menü kişi sayımız bizim üretim yapacağımız, yani sözleşmeye göre ödeme alacağımız yemek sayısı, kişi sayısı. Yani 100 kişilik yemek sabah öğününde yaptıysam 100 kişilikte para alacaksam ben bu mevcutu belirteceğim. İkinci menüde söylemek istediğim bu ekstra kısımdaki menüde atıyorum sizden Oradaki kurum 50 kişilik ekstradan ayran istedi. Bu sizin sözleşmenizde yok. Yani sözleşmedeki menünüzde yok. Tamam. Ama sizin hesabınızda bu ekstra verdiğiniz yemekler için bir ödeme alabiliyorsunuz. Eğer böyle bir durum varsa bu sabah kısmına 50 yazacağız. Yani 50 kişilik ayran vermiştik, ödeme alacağız. Bunu sistem bize maliyette hesaplayacak. Ama ben o 50 kişiliği verdim ama sözleşmede bir ödeme alamıyorum diyorsanız menüde 50 tane ayran tanımlı olduğu için şu aşağıdaki kullanılan ürün listesinde zaten listelenip depomdan düşecek. Ama buradaki sabah kısmına benim 0 yazmam gerekiyor. Çünkü ben 50 tane ayran depomdan düştü. Kullanılan ürünler listesinde verdim, yani ekstradan gitti. Ama ben bununla ilgili bir ödeme alamıyorum diyorsanız o zaman bu 50'yi 0 olarak göreceksiniz. İkinci menü kişi sayısı kısmında. Burada 0 yazacaksınız çünkü ödeme alamıyorsunuz. Bu 50 kişinin maliyeti de 50 tane ayranın maliyeti de sizin toplam maliyetinizin üzerine eklenecek. Yani zarar olarak eklenecek. Karınızdan biraz kısmış olacak. Personelimiz gidere dahil mi değil mi kısmı da aynı şekilde. Personel sayımızı belirtiyoruz. Tamam. Buraya kadar normal. Ama burada biz işçiliği belirlemiştik ya bu ayarlar kısmında maaşı belirlemiştik. Şimdi bizim menüye girdiğimiz personel sayımız, hatta şunu silip şöyle anlatmaya çalışayım. Bizim bu menüye girdiğimiz 50 kişi personel sayımız bizim bu alttaki kullanılan ürünler listesinde 50 tane o üründen 50 kişilik depodan düşebilmesi için ve fiyatlandırılabilmesi için. Ama bu üst tarafa girdiğimiz personel sayımız ise bizim işçiliğimizi hesaplayabilmemiz için. Onun için 50 kişi yemek yerken o gün sizin sabah mevcudunuz, yani personel mevcutunuz 75 kişi olabilir. Yani bu 25 kişi yıllık izinde, raporlu veya haftalık izinde olabilir. Onun için personel sayınız sizin toplam personel sayınızın 3 öğün yemek üretiyorsanız 3'e bölünmüş hali. Ya da sabah biraz daha fazla, öğlen biraz daha az, artık bunu siz ayarlayacaksınız. Muhasebe kısmı ayarlayacak. Buna göre sabit bir sayı gireceksiniz eğer sabit çalışan sayınız varsa. Ama menüye girdiğiniz kişi sayısı, personel sayısı özür dilerim. Yani şu kısımdaki personel sayısı günlük kaç kişi çalışıyorsa onu girmeniz gerekiyor ekstradan. Çünkü biz bu miktarı depodan çıkıyoruz yemek pişirebilmek için. Personelin de yiyebilmesi için. Ha, sizin sözleşmedeki anlaşmanızda eğer personel yemeğinin parasını da o kurum veriyorsa Diyorsa ki tamam, personeli siz çalıştırıyorsunuz ama yemek parasını biz veriyoruz, böyle bir anlaşmanız varsa o zaman personel sayısını, personelinizi özür dilerim, burada gider olarak hesaplatmayacaksınız. Gider hesaplanmayacak. Ama siz 250 kişilik yemek verdiğinizi düşünün ama 200 kişi için ödeme alıyorsunuz. Neden? 50 kişi sizin personeliniz de orada yemek yedi. O zaman sizin personeliniz gider oluyor. Bu da toplam maliyetin üzerinde karınızdan düşüyor. Yani sizi zarara düşürüyor gibi bir durum oluyor. Gider ekleniyor. Bu şekilde toparlamaya çalışayım. Maliyet kısmı zaten biraz karmaşık. Eğer sözleşmeye göre bir iş yapıyorsanız ve maliyet yapmayı düşünüyorsanız isterseniz yine bu sağ alt köşede bakın şurada bir baloncuk var. Şu an mesai saatleri dışındayız diyor. Buradan hemen canlı destekte mesai saatleri içerisinde yazabilirsiniz bize. Biraz daha sizin senaryonuza göre nasıl uyum sağlar bu ekran, nasıl maliyet yaparsınız açıklamaya çalışırız. Bizim maliyet ekranımız da bu şekildeydi.